Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Cihanbeyli için detaylı hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteorolojinin internet sitesini açıp Cihanbeyli'yi seçiyoruz. Konya Cihanbeyli'yi buradan seçtikten sonra Cihanbeyli hakkında rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı veriler karşımıza geliyor. Cihanbeyli'nin anlık durumu, bulunduğunuz gün ve saatin hava durum programı yer alıyor. Havanın sıcaklığı, hadisesi, yağış, nem, rüzgar, basınç gibi verilerine erişebiliyorsunuz. Varsa saatlik tahmin, hemen altında da beş günlük tahmin yer alıyor. Cihanbeyli için tahmin edilen ve geçmişte gerçekleşen olmak üzere beklenen hadise, sıcaklık, nem, rüzgar, uç sıcaklık ve ortalama sıcaklık verilerini takip edebiliyorsunuz. Bulunduğunuz günden beş günün beş gün itibaren burada yer alıyor. Türkiye saati ile her gün on dörde kadar da güncelleme yapılıyor bu verilerde. Bu videomuzda Cihanbeyli'nin hava durum programına bakmış olduk. Detaylı bilgi için meteorolojinin internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.